E şimdi Yunanistan boş durmuyor. Çıkmış kuru sıkı atıyor. Ya yani bu kuru sıkı attığın ülke hangi ülke? Ya Türkiye'ye bu tür laf atılır mı? Sen kiminle dalga geçiyorsun? Biraz kendine çeki düzen ver, haddini bil. Yani sen eğer haddini bilmezsen e, Türkiye'nin yapacağı şey bellidir. Mesela bir taraftan kalkıyorlar Güney Kıbrıs'ta iki tane camimizi işte sabote edip Molotov kokteyli yakmaya vesaire filan. Bir taraftan geliyorlar Yunan bayrağını, öbür tarafta geliyor bir tane paçavra oraya asıyorlar filan falan. Bu tür şeyler yapıyorlar. E şimdi siz bunları yaptığınız zaman ya bunlar karşılıksız kalır mı?